Ya eyyüher Resulü belliğ ma unzile ileyke min rabbik ve in lem tef'al fema bellagte risaleteh vallahu ya'simuke minen nas vallahu ya'simuke minen nas innallaha la yehdil kavmel kafirin.
Eğer Resulüne böyle sesleniyorsa o zaman biz kimiz? Bakınız. Ya eyyuhar Resul, ey Resul, subhanallah, bütün peygamberleri ismiyle çağırıyor Allah. Ya Musa, ya Zekeriya, ya İsa, ya Yakub, ya Süleyman, hepsi isimleriyle, ama bir tek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya eyyuhar Resul diyor. Ey Resul. Ona has olan bir çağrı. Araştırın Kur'an'ı bulamazsınız. Sadece Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya eyyuhar Resul diyor. Ey Resul. Evet. Belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edince tevhidi anlatmaya başladı. Yahudiler rahatsız oldular. Ona her yönden saldırmaya başladılar. Sübhanallah. Hatta onu öldürmeye kadar gittiler. Ama onu koruyan kim? Allah'tır. Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni koruyordur. Bakınız, daha önce ashab-ı kiram Efendimiz'i koruyorlardı. Bu ayet indikten sonra vallahu ya'simuke minen nas, artık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile tek başına gitmeye başladı. Allah koruyor. Allah korudu mu kimse zarar veremez. Ama o zarar verdi mi kimse koruyamaz. Allahu Ekber. İşte belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana gelen her şeyi tebliğ et. O zaman bu ayet sadece Resul'e mi? Yani bizi ilgilendirmiyor mu? He? Bakınız kardeşlerim, bu din hocaların, alimlerin, peygamberlerin dini sadece değil. Ben Müslümanım, ben la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen herkesin dinidir. Gücü nispetinde herkes tebliğ yapması gerekiyor. Herkes. Adamın ilmi var, böyle köşeye çekilmiş. Ne çekiliyorsun? Allah yarın sana soracak. Soracak yarın.
Ve senin azabın onlardan daha fazla olacak. Niçin? Rabbim diyor, hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun? Bilenlerle bilmeyenlerle bir olur mu? Hayır. Anlatacaksın bunları. Hocam anlat, yani dinlemiyorlar, faydası yok. Nereden biliyorsun faydası olmadığını? Bu şeytanın vesvesidir. Sübhan.